Üç.
Alanlarına göre inkılaplardan son başlığımız ekonomi alanında yapılan inkılaplar. Ekonomi alanında yapılan inkılaplar. Arkadaşlar bu alanda yapılan ilk yenilik bin dokuz yüz yirmi üç yılında gerçekleştirilen İzmir İktisat Kongresi. İzmir İktisat Kongresi. Arkadaşlar biz bunu daha önceki derslerimizde detayıyla incelemiştik. Yine de üstünkörü bahsedecek olursak çeşitli meslek dallarından insanların katıldığı bir kongreydi. Burada liberal ekonomi modeli benimsenmişti ve e, ham maddesi ülkemizde var olan sanayi kuruluşlarının e, yatırımına öncelik verilmesi kararlaştırılmıştı. Çiftçinin desteklenmesi kararlaştırılmıştı. E, sömürü amacı gütmemek kaydıyla bizim milli değerlerimizi hedef almamak, ekonomik, daha da önemlisi ekonomik bağımsızlığımızı hedef almamak şartıyla yabancı yatırımlara da açık olduğumuzu belirtmiştik İzmir İktisat Kongresi'nde. Ve arkadaşlar İzmir İktisat Kongresi'nde milli ekonomi modeli temel alınarak bir ekonomik model oluşturuldu. Türkiye İş Bankası'nın kurulması bin dokuz yüz yirmi dört. Türkiye İş Bankası'nın kurulması. Arkadaşlar Türkiye İş Bankası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk özel bankasıdır. Şahsı kimdi? Sahibi kimdi arkadaşlar? Şahsi bir yatırımdır Türkiye İş Bankası. Mustafa Kemal'in kendi parasıyla kurmuş olduğu ilk özel bankamızdır. İş Bankası devlet bankası değildir, kişi bankasıdır.
Kurucusu kimdir? Mustafa Kemal Atatürk. Ha, Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünden sonra ise miras olarak burayı Mustafa Kemal kime bırakacak? yüzde ellilik kısmı Cumhuriyet Halk Partisi'nin, geri kalan yüzde ellilik kısmı ise bir önceki ders gördüğümüz Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'na aittir. Yani şu anda bu bankanın e, sahibi Cumhuriyet Halk Partisi, Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu'dur. Bir başkası ise yine bir önceki e, derste gördüğümüz, daha doğrusu bir önceki e, konuda gördüğümüz tarım alanında yapılan yeniliklerden olan aşar vergisinin kaldırılması. Nasıl? bin dokuz yüz yirmi beş. Arkadaşlar aşar vergisini az önce anlatmıştık. Türk çiftçisinden alınan bir vergiydi ve bunun kaldırılmasıyla çiftçinin üzerinden büyük bir yük kalkmış demiştik. Ekonomik alandaki bir başka yeniliğimiz örnek çiftliklerin kurulması. Örnek çiftliklerin kurulması. Arkadaşlar bunlardan bir tanesi de Hatay Dört Yol'dadır bu örnek çiftliklerden bir tanesi de. Bir başkası ise tarım kredi kooperatiflerinin kurulması yine ekonomik alanda. Bunu da daha önce e, söylemiştik bin dokuz yüz yirmi beş yılında. Tarım kredi kooperatiflerinin kurulması. Altıncısı arkadaşlar kabotaj kanununun kabulü. Hemen onu açmamız gerekecek. Kabotaj kanununun kabulü. bin dokuz yüz yirmi altı. Arkadaşlar kabotaj bir ülkenin kendi karasularında, yani kendi kıyılarında, kendi bayrağıyla gemilerinin ticaret yapabilmesi, yolcu taşıyabilmesi. Osmanlı Devleti'nde bu hak yabancıların elindeydi. Bu işletmeler yabancıların elindeydi. Biz bunları millileştirdik. Türk gemicilerine, Türk girişimcilerine açtık. Artık bundan böyle kabotaj kanunuyla birlikte ne olacak?
Türk karasularında Türk bandıralı gemiler, Türk bayraklı gemiler ticaret yapabilecek, yolcu taşıyabileceklerdir. Ne ile ilgili? Sürekli Türk, Türk, Türk kavramını kullandığımız için milliyetçilikle ilgilidir. Bakın en çok zorlanacağınız şeylerden bir tanesidir. Kabotaj Kanunu milliyetçilik ilkesiyle ilgili. Bunu hiçbir zaman unutmayınız. Bir sonraki dersimizde daha e, detayla söyleyeceğiz ilkeler kısmında. E, anahtar kavramlar içerisinde de göreceğiz, anlatacağız. Milliyetçilikle ilgilidir arkadaşlar. Ee, bir başka başlığımız ise Teşviki Sanayi Kanunu'nun kabulü bin dokuz yüz yirmi yedi. Teşviki Sanayi Kanunu. Arkadaşlar Teşviki Sanayi Kanunu. Bizler e, İzmir İktisat Kongresi'nde yerli yatırımcıyı özendirecektik e, ve liberal ekonomiyi benimseyecektik. Ancak başarısız olunca bin dokuz yüz yirmi yedi yılında bir de teşvikte bulunalım dedik. Dedik ki ey yatırımcı gel yatırım yap, sana arazi verelim, fabrikanı kur. Sigortanı biz yatıralım belirli bir kısmını çalışanlar adına. Ondan sonra e, belirli bir süre vergiden muaf tutalım seni gibi şeyler, teşviklerde bulunduk. Ancak başarılı olamayacağız. Sonra devletçilik ilke, e, to, toprak reformu yeniden yapılacak. dokuz. Ee, devletçilik ilkesinin benimsenmesi. Arkadaşlar, şimdi Teşvik-i Sanayi'yi yirmi yedide kabul ettik. Yalnız bizim yatırımcılarımızda yeterli para olmadığı için ve bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik bunalımı patlak verince biz ekonomide devletçilik ilkesini benimsedik. Devletçilik nedir hemen ondan bahsedeyim. Yatırımların devlet eliyle yapılması ancak özel sektörün de yadsınmaması. Yani hem devletin hem de özel sektörün birlikte yatırım yapabildiği sistemdir. Ee, bir başka başlığımız ise arkadaşlar birinci beş yıllık kalkınma planının kabul edilmesi. Birinci beş yıllık kalkınma planı bin dokuz yüz otuz üç. Arkadaşlar, dünya ekonomik krizi patlak verince ve bizde yeterince e, girişimci olmayınca ne yapacağız? Biz diyeceğiz ki devlet olarak devletçilik ilkesini benimseyelim. Yatırımları te, şeye, e, özel sektöre özendirelim. Onlar yapmazsa biz yapalım. Bunun adı devletçiliktir işte arkadaşlar. Ve biz devletçilik ilkesini benimsedikten sonra bin dokuz yüz otuz üç ile otuz yedi yılları arasında birinci beş yıllık kalkınma planı hazırladık. Bu çerçevede fabrikalar, bankalar, ondan sonra e, şey maden araştırma kuruluşu gibi bir sürü e, şey yaptık. Mesela işte e, Ereğli Demir Çelik'i kurduk, Sümer Bank'ı kurduk. Bunun gibi e, etkinlikler yaptık. bin dokuz yüz otuz üç ve otuz beş yıllarında e, Etibank ve Sümer Bank'ın kurulması. bin dokuz yüz otuz üç, pardon otuz beş, e, Etibank e, bin dokuz yüz otuz yedi'de kuruldu. Bir başka ekonomik yeniliğimiz ise Maden Tetkik Araştırma Enstitüsü'nün kurulması, M T A, Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün kurulması. bin dokuz yüz otuz beş. Bir başka yaptığımız yenilik, ikinci beş yıllık kalkınma planını denedik ama başarılı olamadık çünkü İkinci Dünya Savaşı çıktı. İkinci beş yıllık kalkınma planı dokuz yüz otuz yedi. Son olarak ise ekonomik alanda Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın açılması. bin dokuz yüz otuz dokuz Atatürk döneminde değil ama onun döneminde temelleri atılmıştı. Ekonomik alanda yapılan inkılaplarımız da bunlar. Arkadaşlar, Atatürk'ün yaptığı inkılaplar ve alanları konumuz bitti.